Fena olaylar dönecek. Vaziyet alın arkadaşlar.
Ya Lego adamlara rushlıyoruz kanka. Niye loot yapıyorsun ya?
Kanka.
Lego hala loot yapıyor ya.
Lego.
Ciddi oyna kanka. Lütfen. Şuradaki adamı niye alıyorsun abi?
Diyorlar ya.
Bana çekiliyor video.
Marked a location.
Yapma artık ya. Kanka solda araba mı gidiyordu?
Nerede? Burada mı?
Tamam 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 yokmuş yokmuş yokmuş. Taşı araba gibi görmüşüm.
Oğlum nasıl becerdin lan taşı araç gibi görmeyi?
Lego tamam yeter. Boş yapma. Bak şu anda yirmi kilim olabilecekken on üç kilim var.
Watch out.
Tırmandı direkt bana sıkacaktı. Ha, finishleyecekti beni hatta direkt.
Ya abi duvarın arkasında dur o zaman Lego. Kanka biz salak mıyız ya?
Kanka.
Barış abiyle senin videonu izledik anasını satayım. O saatten sonra zaten bir böyle götün tavan yaptı falan. Lego tep. Ya Lego niye
Abi nasıl
Ya.
yanımdan gidiyorsun?
ya?
Lego niye yanımdan gidiyorsun ya? Salak saçma rushlıyorsun.
Tamam.
Zaten bok gibi oynuyorsun oğlum ya.
Tamam. Demek ki ben yapamıyorum abi.
Kanka bir şey demiyoruz ki sana zaten.
Hayır yapıyorum da yine yaram.
Lan ne bileyim bok gibi oynadığını, Platin Ligi'nde adam vurduğunu.
Tamam abi al çık ben çıkayım o zaman.
Tamam çık oğlum ya, yürü git.
Başkasını.
Tamam yürü git. Yürü git. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte Legom'la, Pilot'la ve Tengri ile birlikte efsane bir squad maçı atacağız. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmak istiyorsanız da hala ücretsizken abone olabilirsiniz arkadaşlar. Agalarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Bu arada ben bug'a girdim.
Arka fabrika bir ekibinde.
Aynen buraya atlıyorlar.
Marked a location.
Buraya atlıyorlar.
Orada iki takım var ha. Benim.
Tamam.
Evet.
Çok iyi kanka. Buraya da atladılar. Buraya da atladılar.
Marked a location.
Yemek miyim ya?
Buraya da atladılar.
Bende bizon var.
Tamam.
Versene bana. Versene bana. Bot geliyor.
Ha tamam.
Aldım botu.
Botta ne var? Botta ne var?
Çok iyi.
Be Beril aldım.
Botta bir şey varsa bana ver oğlum bari.
Vektör var.
Oyna.
Vektör var. Nereye? Sağ üstte mi? Sağ tarafa oynayalım. Gel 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 gel.
Sağ sağ.
Tamam. Map'te işaretliyorum abi. Şuraya oyna. Aynen aynen. Şurada da gördüm.
Bir dakika ben o zaman şurada bir loot yapacağım.
Ay bana sıkıyorlar. Bana sıkıyorlar. Bana sıkıyorlar. Koş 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 koş.
Kanka.
Gio bendesin. Gio bendesin.
Lego niye?
Gio bendesin.
Ya Lego adamlara rushlıyoruz kanka. Niye loot yapıyorsun ya?
Kanka arba, arbalet de buldum Allah
Söylesene.
E tamam arbaletle rushla
için ya.
Abi.
kanka, baksana ya. O bug'a girdim lan. Tam şurada bak gözüküyor.
Marked a location.
Rushlıyorlar bize. Lego hala loot yapıyor ya.
Lego ne yapıyorsun? Lego ne yapıyorsun abi?
Bak M on altı buldum ya. Ben adam tamam mı M yedi bulmuş.
Tamam gel gel gel. Tamam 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 tamam. Oğlum videodayız tamam. Tolga gel gel. Gel buraya.
Bot, bottan silah buluyor bana vermiyor.
Lego basıyorum abi.
Ne silah var Lego?
Kanka gelme artık ya.
Info atsana bir info.
Ya öldük abi.
Tamam bir şey yok. Dur ben bir dakika
Niye geliyorsun ki?
Watch out.
Şurada abi.
Lego'ya bir dakika Lego'ya gidiyorum.
Abi bak.
Lego'ya gidiyorum. Bir dakika bekle. Tamam burada alabilirsin. Çok iyi.
Tamam.
Çok iyi. Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Silah varsa silah ver bari oğlum. Silah silah.
Oğlum. Allah arkada geldi. Ya Lego. Next game, next game. Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya
Bak bottan silah çıktı. Ben dedim ki silahı ver.
Tamam vektör var dedim kanka sana ya.
Aldık. Maç. Hadi hadi.
Devam, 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 devam.
No.
orada biz orada
Geldiniz mi lobideyseniz?
Geliyor.
adamlara rushlıyorduk. Sen niye oradasın? Niye loot yapıyorsun daha? Niye gelmiyorsun? Niye söylemiyorsun çatıda olduğunu falan.
Hayır bot. Botta, hayır botta vektör de vardı. Bo- bana silah vermedi diyor oğlum, video zaten bana çekiliyor. Senin videon olsa sana çekeceğiz, vereceğiz loot. Lego bak on beş Mayıs'ta ranklar sıfırlanıyor diye bir şey duydum. Ya, ya on beşinde ya on altısında.
Ciddi oyna kanka lütfen.
Tamam da bak hani biliyorsun kanka bu bir savaş oyunu ve elimizde güzel bir silah olması lazım. Orada bot geliyor, silah alıyorsun, ver diyorum, elimde D B S'le diğer eve geçtim. Siz de baygınken bana patlıyorsunuz oğlum, benim suçum yok ki.
Oğlum sen diyorsun elimde D B S var diyorsun kanka ya.
Oğlum ben S K S ile araçladım lan.
<laughs> Adam S K S ile araçladı beni korumak için.
Kanka
Konuş abi, biz bizeyiz burada.
Ya bir de
Tamam okey.
ha,
şu şey var ha, info ver. Abi adam ateş ediyor M yedi ile, nasıl info?
Zaten map, map'te gözüküyor.
Silah sesini duyuyor, nasıl info veriyor?
Zaten map'te gözüküyor.
oğlum orada pilot vardı.
Tamam.
Şey sandım, destek çıkar sandım, baktım o da bayıldı.
Tamam. Tamam tamam bir şey yok. Moral bozmak yok.
Abi üç kişiye ben nerim ya?
Başlatıyorum. Tamam tamam uzatmaya gerek yok.
Tamam hadi.
Tamam başlatıyorum.
Tam
Ver.
Let's go. Tamam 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 Lego toparlan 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 hadi bakalım hadi. Burası kırmızı yanınca beni duymuyorlar. Aa tamam duymuyorlar. Aa, sisli harita. Zaten sisli haritada quit atıyor. Ya olaylar dönecek. Vaziyet alın arkadaşlar. Bu arada biz Gio'yla ve Tolga'yla birlikte konuştuk. Yani pilotla Tengri ile birlikte konuştuk şu anda. Lego'nun hiçbir olaydan gram haberi yok arkadaşlar. O da tamam başlat. Devam. Lego'yu acayip kışkırtmaya çalışıyoruz. Sanki her şeyi kendisi için yapıyormuş gibi. Sanki işte üst düzey olmak için ben kendimi üstte görüyormuş gibi falan davranacağım. İşte bana çekiyoruz videoyu. Sen kendini ne sanıyorsun gibi şeyler yapacağız. Lego sinirlenmesini çok merak ediyorum. Bir de ağzı doğu ağzı olduğu için sinirlenmesini aşırı merak ediyorum. Şu anda beni duymuyorlar şu mikrofondan dolayı. Beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Bakın duymuyorlar. Aşağı bakayım.
kanka bence Toki atlanır ya. Toki işaretledim ben.
Toki mi? Tamam.
Kimde? Pilot sende kanka. Atladın oraya.
Kanka okey şimdi oynarız da.
Kanka bu arada yayınlarda Heh, yayınlarda atlıyoruz da buraya.
Hı.
Lan.
Rank zamanı yapmayalım bunu.
Kanka ama Toki fight güzel oluyor. Yani orada güzel bir takım oyunu yaparsak alırız yani. Bence rank maçı falan
Oğlum e eksi yersek aramızda kavga ederiz Lego ama.
Kanka önemli olan takım oyunu değil abi. Biz buraya atlayıp Doğa eksi elli yedirdikten sonra.
Puan almak yani şu anda. Tamam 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 bir dakika dur bekle, videoya giriyorum. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Lego, Pilot ve Gio ile birlikte Tokiler atlayışımızı gerçekleştirdik. Daha çok böyle video... Bu arada bir dakika. Lafı balla biliyorum. Atlayanlar var abi.
bayağı var.
Atlayanlar var. Aşağı atladı.
Var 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 var.
Aşağı atladı. Ben yan binaya geçiyorum abi direkt.
Ben silah buldum.
Birinci kat.
Info info.
Oğlum nasıl girdim ya? Şu bina.
Birinci kat kanka.
Marked a location.
Benim benim binamda da var. Bir gitti.
Çok iyi.
Tamam aldım onu. Şöyle lootumu atayım abi. Tamam bir tanesini daha aldım.
Watch out!
Bak şu bina var ha.
Tamam geliyorum geliyorum. Çok iyi çok iyi çok iyi. Allah kanka bir dakika. Kanka çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Helal.
Aldım aldım aldım.
Alihan burayı kesersin.
Duymadım seni.
Ya Lego. Kanka, kanka video bana ya.
Kanka.
Şuradaki bütün killleri keşke salsaydın ya bana.
Kanka tamam da adam bana sıkıyor.
Yok.
Dur bekle dost seni vuru vuracak mı diye.
Tamam kanka ben ben tamam ben tamam da oğlum. Bak buradan altı leşim olacaktı. altı leş gibi bir şeyim olacaktı. Video daha eğlenceli geçecekti.
Birini Gio aldı. Gio da versin sana o kilo o zaman kanka. Olmaz mı?
Gio bir tane aldı.
Kanka ben bayılmayayım diye vurdum.
Sen kaç tane aldın? Sen kaç tane aldın?
Ben de Kanka.
Kaç?
Sıfır. Hiç kill almadım oradan.
Sen almadın mı?
Hasar vurdum ama yok.
Ben yanlış gördüm o zaman. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yan taraf var.
Oyna abi yan tarafa.
Tamam hadi.
Yan tarafa oyna. Tam buradan itibaren devam ettiriyorum. Alihan devam. Kanka yan bina, yan bina ilerliyorum oraya.
Bak burada adam var.
Bot.
Tamam.
Burada adam.
Watch out!
Burada adam.
Doğu gir arkandayım.
Orada da mı var? Tamam tamam giriyorum buraya.
Aynen.
Arkamdasın
Burada var.
Gel gel.
değil mi Lego?
Gel. Doğu bekle.
Blok attın.
Top.
Devam et. Tamam tut beni. Bir şey yok. Tamam.
Alma. Alma. Burayı tutalım.
Tamam bekle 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 bekle.
Burayı tutalım. Çık.
Tamam tamam oynamıyor.
Can- ben canımı basıp alacağım. Canımı basıp alacağım onu.
Tamam.
O
Kit attım.
Kitin var mı?
da can basıyor.
Kit attım.
Var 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 bende, var bende.
Tamam.
Hangi katta? Ulan.
Yukarıda.
Geldim arkandan.
Tamam.
Nice.
Tamam elinize sağlık, elinize sağlık. Tamam en azından Lego kendini feda etti.
Bitti.
Aldık abi. Okey. Devam.
Markım D B S vardı. Dikkat et o adamda.
Tam botmuş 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 botmuş. Tamam okey. Tamam abi.
Tamam, burada bir tane daha adam olması gerekiyor.
Orta ev vardı.
Oğlum ona adam diyen kim ya? Nasıl ses kasıyorsunuz oğlum?
Oğlum burada vardı.
O bot botmuş işte.
Ben adam D B S vardı.
Aynı sesi sen de duyuyorsun amına koyayım.
Hayır.
<laughs> Evet aynı sesi sen
Ses.
Tamam da ben o bot mu dedim ben ona?
de duyuyorsun Lego. Tam demedin de oğlum.
Sen de adam demedin.
Ajax.
Bot da demedin, adam da demedin.
Lego Allah için bak.
Ben arkanızdan geldim sadece.
Lego Allah için olduğun yerde yürüsene. Normal koşma ama yürü.
Burada burada burada.
Watch out!
Bak bu adam, bak bu adam, tamam mı?
Bu adam mı?
Bak bu adam belli.
Tamam. Tamam.
Belli.
Gir. Kaçıncı kat abi?
Ama oradaki adam
Göreceğiz abi.
Lego önden gitme Lego.
üç kanka.
Lego önden gitme.
Tamam. Gir.
Burada. Gel Le
girdi.
Var daha. Devam devam.
Odada, odada, odada.
Devam.
Odada.
Aldım.
Lego önümdeki adamı niye alıyor?
Nasıl pusuyorlar ya?
Şuradaki adamı niye alıyorsun abi? Bana çekiliyor video.
Marked a location.
Yapma artık ya. Kanka insan Kanka insanlar çok kill görmek istiyor videolarda.
Tamam kanka, bir dahakine veririm sana.
Şuradan böyle on beş yirmi kill'e çıksam.
Tamam o zaman şey yap kanka.
Ya oğlum.
Bizi beklet. Biz böyle arkadan gelelim.
Kanka zaten arkamdan gel
Sen vur. Bayılırsan geliriz.
Kanka biz öyle yapıyoruz zaten de.
dedim. Benim ben düştükten sonra ben düştükten sonra zaten bizimkiler sıkıyor.
Sen önden yardırıyorsun. Biz zaten
Bir alışamadın şuna ya.
Kanka ben hani one man squad çekiyorum ya biliyorsun. Oradan biraz alışkanlık olabilir.
Kanka bo kanka Gio çekmiyor mu?
ne alaka?
Tolga çekmiyor mu? Ben çekmiyor mu?
Hepimiz çekiyoruz.
Biz piç miyiz abi biz?
Adamlar adamlar botu bile bilerek vurmuyor ya video çıksın diye.
Watch out!
Bak şu an ikinci kilimi aldım sadece. Bot vardı burada.
Söyleme ama Lego. Sen al.
Hayır şimdi rank falan diyorsunuz abi. Orada da böyle küçük şeyleri büyütürseniz nasıl oynayacağız ki? Ben onu anlamıyorum.
Oğlum rank, oğlum rank farklı bir şey.
Abi.
Şu anda solo squad video çekiyoruz kanka. dört maçtan beri bunu deniyoruz.
Kanka ama dört kişiyiz şu an.
Hayır bak rank zamanı yok.
Yapmıyor mu?
Gerek yok.
Mayıs'ın ortasında rank zamanı. Bak zaten böyle ciddiyetsiz oyunlar olsun istemiyorum abi.
Evet.
Üstten adam geliyor. iki kişi geliyor.
Tamam.
Marked a location.
Kanka şeyden adam.
Aldın.
Geri gitti.
Şurada da var, şurada da var,
Watch out!
Tamam gidiyorum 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 gidiyorum.
şurada da var. Markım.
Tamam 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 tamam.
O iki
Destekliyorum, devam et.
Çok yedi çok yedi çok yedi.
bırak.
Devam et, devam et, devam et.
Arkandayım.
Bas, bas.
Ay uzaktan sıkıyorlar.
Canı çok az onun.
Tamam ona bakıyorum ben. Vuruyorum ona. Vuruyorum ona.
Tamam bir tane vurdum, bir tane vurdum. Tamam.
Info atsanıza info.
Devam et.
Ee, kit var mı? Kit var mı?
Burada.
Kit var mı? Kit var mı?
Al al.
Ağaç arkası saldım yanına.
Tamam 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 aldım aldım aldım.
Ya saldım yanına.
Gelen var, aynen aynen.
Bunlar yukarıda.
Taşın orada, taşın orada gelen var.
Aa, o.
Ağaç bitti mi ağaç?
Ağaç bitti, ağaç bitti. Abi elinizden gelebildiğince salın.
Devam et.
Okul, ben giriyorum.
Okul mu var?
Giriyorum.
Ses var mı Lego?
Üstte var biri
Watch out!
Şurası var.
üstünde.
Dur geliyorum Lego.
Tamam.
on bir leşim var. Çok iyi abi. Neredeler?
Orası sizde, biz bunu oyalıyoruz abi.
Hadi.
Ayak sesi yok burada.
Çatıda çatıda.
Evet.
Ben gördüm ya burada. Şeye sıktı. Pilota sıktı buradan.
Ya. Kanka şuraya araçlasana.
Marked a location.
Kanka gel şu kayadakini vur gel.
Abi zaman kaybı, zaman kaybı.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum
J Lego.
Kanka yalan mı söyleyeceğim anasını satayım ya.
geliyorum. Oğlum ayak sesi yok, bir şey yok kanka.
Yemin, yemin ederim adam vardı.
Tamam sen orada kal bekle. Adam gelirse vur onu. Kanka hiç
Kayada kanka.
Marked a
video için modum
Önünde
location.
kalmadı
kaya.
Watch out!
ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Aldım.
Tamam on iki on iki on iki on iki çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Çok iyi. Aynen bak kanka, adam direkt öldü yani kanka.
Pilot buradan buradan biri sana sıkmadı mı buradan pilot?
Aliyan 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 videolarda işte böyle kavgaları falan koyma ya.
Hayır abi sıkmadı.
Kay kavga etmediğimiz dakika yok yani şu anda. Aliyan nereye koyuyor? on saniye falan mı sürecek video?
Kanka o zaman üç kişi girseydiniz abi. Ben zaten uzun zamandır böyle.
Kanka tamam.
Şimdi rank maçında da böyle yapacaksanız ben oynamam ki rank maçında.
Tamam kanka zaten olay da bu, dört kişi bir şeyler yapalım diye. Ama burada bak Gio da bana kilis atıyor. Şeyi de kilis alıyor. Tolga da kilis alıyor. Yok bir tane bot vurdum, arkadan bot geldi. E, sağ ol kanka yani. Hep birlikte daha hızlı YouTube kanalımız büyüsün diye zaten Fatih Ligi'ne kasalım diyoruz zaten.
Kanka.
Tamam kanka olur onlar.
Tamam buggy var burada, buggy'yi alalım. Bu arada videoyu izleyen arkadaşlar like butonuna basıp hala kanalımıza abone değilse abone olmayı unutmasınlar. Ufak bir hatırlatma. Al kanka arabayı. Tamam. Kanka solda araba mı gidiyordu?
Nerede? Burada mı?
Tamam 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 yokmuş yokmuş yokmuş. Taş, taşı araba gibi görmüşüm.
<laughs> Oğlum nasıl becerdin lan taşı araç gibi görmeyi?
Lego tamam yeter, boş yapma. Kanka şu evde şu evde iki kişi.
Marked a lo-
Do.
Kime vurdun Lego?
Abi.
Abi.
Kanka vurma dedim ya.
Abi bak buradan geldi gelse.
Tamam kanka bana geldiği yeri göster kanka. Bak şu anda yirmi kilim olabilecekken on üç kilim var.
Watch out!
Farkında mısın?
Bak adam oradan tırmandı direkt bana sıkacaktı. Ha, finishleyecekti beni hatta direkt.
Ya abi duvarın arkasında dur o zaman Lego. Kanka biz salak mıyız ya?
Kanka.
Tamam da niye bağırıyorsun ki pilot?
Oğlum.
Gerek yok kanka.
Anlamıyorsun kanka, anlamıyorsun.
La biz de geldik buraya. Şu eve girdik.
Marked a location.
Doh'u bekledik. Ne dedim? Doch seni bekliyoruz dedim.
Tamam bağırma. Bağırma abi. Adam akıllı oynuyoruz burada. Niye bağırıyorsun ki?
Kanka bak
Oldu artık ya.
Kan
Saat kaç oldu?
sana yaptığım video yorumlar vardı. İyi oynuyor şöyle böyle falan filan diye bak. Barış abi izledi seni.
adam adam var, adam var, adam var.
Adam var burada Doh. Doch burada.
Geldim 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 geldim.
Geldim ya. Info. At.
Marked a
Burada burada.
Orada mı?
location.
Evin arkası abi, evin arkası.
Tamam. Tamam. Oynadım buradan.
Burada burada.
Tamam aldım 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 aldım.
Abi.
Bak seni bitiriyordu pilot az kala.
Tamam çok iyi çok iyi. Tamam tamam.
Ona rağmen vurmadım.
Tamam. Ne?
Abi nereye bitiriyordu ya?
Abi.
Ben
Tamam
Bak kill
yanındayım.
abi tamam kavgaya gerek yok.
uğruna kill uğruna gidiyordun.
Bak tamam kavgaya gerek yok. Neşeli gözükelim biraz yeter abi videoya.
Hayır bak.
Kill uğruna gidiyordu, şimdi bağırıyor bana niye kill'i
Tamam abi.
Tamam.
salmıyorsun Doha diye.
Tamam.
E ölüyordun kanka, nasıl salayım?
Tamam abi. Tamam.
Barış abiyle senin videonu izledik anasını satayım. Allah'tan videonu izledik ha. O saatten sonra zaten bir, bir havalara uçuşmaya başladım. Böyle götün tavan yaptı falan. Videoların izleniyor yüz bin.
Sağdan fişek atıldı.
Watch out!
Bir de onu da ekmeğe çevirmiş ya. Çok belli.
Nereden? İşaret. Lego işarete dönsene tepeye.
Barışçı.
Fişek neredeydi kanka?
Arka, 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 arka.
Watch out!
Sağ ol Lego. Bak gördün, gördün.
Tamam kanka, bağırma bağırma.
Tamam. Tamam.
Gördüm.
Ya umarım şunu rank zamanı da yaparsın yani ya.
Adam orada.
İnsanlar linçler oğlum seni.
Ya ben böyleyim ya kanka, çok şey değilim ya.
Ya Lego ya. Yapma ya. Yapma ya. Üste, üste, üste.
Abi buggy bu, buggy buggy.
Marked a location.
Buggy bu.
Aldım onu.
Tepedeler abi.
Buradan geliyor.
Dur burada.
Marked a location.
Geliyorum. Baktım, baktım, baktım.
İşaretimle çıkıyor yukarı.
Aşağıda yakın yakın var.
Marked a location.
Yakın var Lego.
Hadi ya.
O da gitti. Aşağıdaki taşta. Lego vur. Lego neredesin?
On bir.
Lego tep. Ya Lego niye
Abi nasıl
Ya.
yanımdan gidiyorsun?
ya?
Lego niye yanımdan gidiyorsun ya?
Abi sana saldım adamı. Ben sonra aşağı düştüm.
Oğlum tamam zaten ben aşağıya bakıyorum ya.
Salmasam? Hayır, salmasam alabilirdim bak.
Oğlum aşağıdaki ilk adamı
İkilisini hepiniz.
Lan nasıl saldın?
öldürdüm zaten.
İkisini sen baydın zaten.
Bak Lego bak tam altındaki adamı öldürdüm. Taşın oradakine de sprey atıyorum, seni göremiyorum ya.
Bak kill mil falan.
Adamın canı bir ya.
Hayır, kill falan salacaksanız kanka ben gelmeyeyim o oyuna. Demek ki ben yapamıyorum abi.
Kanka bir şey demiyoruz ki sana zaten.
Hayır yapıyorum da yine yaranamıyorum.
Zaten arkamda kal. Ben ölürsem, ben kill alamazsam sen al. Mantık bu.
Pilotun benden
Abi zaten
Kill
fazla kill'i var ama.
yüksek.
salmazsan ne oğlum? Nasıl rank kasmayı düşünüyorsunuz?
Sen
Ben Lego'yu görmedim bu arada.
de.
Etrafıma bakıyorum düştükten sonra Lego nerede diye. Bir baktım aşağıda fight atıyor.
Aşağı inmiş kanka. Aşağı inmiş. Evet. Mantıksız.
Gel lobiye. Abi şu videoyu çekmek için uğraşıyorum ya.
Aşağıdan bot geliyordu bir tane, ona gitti herhalde.
Abi gitti on beş leş var ya.
Şu an kudurmuş durumda ama var ya bak şu anda şu an konuşmuyor.
on beş ya.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Zaten bizimkiler aşağıda.
Oğlum zaten bir dünya vurdu.
Zaten
Bir tane mermi değdirsen ölecek adam.
zaten bizimkiler aşağıda. Hani e, öldüler. Tepeyi almışız ne güzel. Birisini vurduk. Öbürünü de vurdum. Bana yakın olanı da vurdum. Aşağıdakini atarken benim tam arkamdan gelen bir adam var. Hayret. Ama arkamı koruyan bir adam yok.
Tamam da kanka rahat değilim ben. O yüzden öldüm. Hani kill mil falan sal diyorsunuz. Bu pilot da dengesiz dengesiz bağırıyor orada.
E kanka tamam da kanka dengesiz bağırma diye bir şey yok ki.
Ben oynayamadım.
Zaten zaten diyoruz ki kill salı, kill salı, kill sal, kill sal, kill sal. Tamam mı? Anlamadıktan sonra hani bir tık hani yaşlılara bağırırız ya hani duymadığı için, kulağı işitmediği için. Yani sana da o yüzden bağırıyor olabilir.
Kanka şey yapalım. Ben o zaman silahı hiç almayayım elime.
Hayır oğlum bak ben hayır bak
Öyle araçla sapırtayım.
Allah Allah.
<laughs> sapıtayım. Kanka bak olay şu. Adam var burada. Bak Toki'deyiz. Tamam bak çok düz mantık anlatıyorum. Senin anlayabileceğin zekaya göre anlatıyorum. Tamam mı? Bak iyi dinle burayı.
Kanka ben anlıyorum anlıyorum merak etme.
Ta- Kanka bak arkadan silahın olacak. Ben önden gireceğim. Ben adamı vuramazsam doch düştü adamı vur. Direkt adamı vur. Ama ben vurmadan, ben daha düşmeden düşman ateş etme.
Kanka bak beştir videoyu çekmeye çalışıyoruz.
Anladım sen. Tamam.
Gözünü seveyim bak. Yatıp uyuyacağım lütfen.
Kanka,
Anladığına inanan var mı?
Tamam. Hadi moral bozmak yok. Tamam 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 tamam
Umarım abi.
moral bozuluyor ama bak sonra ölünce bağırıyorsunuz niye ölüyorsun diye.
başlatıyorum. Tamam başlatıyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu anda çok fazla konuşmuyor. Tilt oldu ama çaktırmamaya çalışıyor. Şu anda tilt oldu ama çaktırmamaya çalışıyor. Şu an bir olay daha olursa patlarsak bitti abi. Tamam, tam altımıza geliyor. Ayrılmayın abi. Videoya tekrardan giriyorum. Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte Lego'yla, Gio ile ve Tolgay Su'yla birlikte Tol ama Tolga'yı Su olarak söylemem bu arada. Maç atıyoruz. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Ve burası aşırı kalabalık. Ben işaret fişeği attım bu arada.
Gio kaç, Gio kaç adam var.
Kanka pompalım var, pompalım var, var. Bir şey olmaz.
Al al al.
Tamam A K buldum, A K buldum, A K buldum.
Bende bir şey yok.
Okey.
Bom
Fişek buldum, fişek fişek.
Yolcu yolcuya doğru.
bomba atıyorum. At, at fişeği, at fişeği Lego, at fişeği Lego.
Sallayayım mı? Atıyorum bir dakika.
Aman düşmeyin bak, aman düşmeyin. Loot alabileceğinize vurun.
Aa fişek. Diğer fişeği kim attı bu arada? Bir fişek daha var havada.
Bak rakip atmıştır. Gel abi sol oynayalım, gel gel sol oynayalım.
Marked a lo-
Coverla beni.
Kanka kapıda bekliyor, kapıda bekliyor.
Ya.
Lego ar
Allah'ım ya Rabbim ya sabır.
Ya.
Lego arkada ne yapıyorsun? Bir dakika tamam, şurayı bir alabilirsek bekle.
Lego niye söylemiyorsun abi?
Tamam bekle bekle bekle, videodayım, bekle bekle, fight dönüyor bir saniye.
Ya yemin ediyorum ki ses.
Tamam geldim. Tamam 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 tamam.
Arkandayım arkandayım.
Aşağıdan birini baydım.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Şuralara dikkatli bakın. Burada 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 burada.
Devam et.
Tamam onu da aldım, onu da aldım, onu da aldım.
Oyna.
Burada burada.
Helal.
Tamam onu da aldım, onu da aldım. Çok iyi çok iyi.
Dışarı araba var, araba var.
Tamam gelen var.
Geldi dışarı.
Tamam dışarıda geldi.
Araba.
Marked a location.
Tamam bakıyorum oraya. Ulan biri sıkıyor, bot sıkıyormuş.
Çık çık çık.
Bak fişek var bizim çatıda, ilk indiğimiz çatı.
Tamam alacağız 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 alacağız.
Dibimde bekliyor, sesini almadım ya.
Sen zaten niye bizle ayrı oynuyorsun ki?
Kanka silah arıyordum orada. Loot da mı yapmayayım?
Kanka kapının orada neyin lootunu yapıyorsun? Ayrılmışsın orada yani oradan başka bir loot yeri yok ki.
Tamam bekle bekle videodayız, bekle videodayız. Tamam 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 tamam. Şurada var, şurada ayak sesi var, ayak sesi var.
Tam pilot. Tamam. Sol.
Tamam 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 videodayız, dur. Ayak sesi var, gel benimle, gel benimle.
Geldim arkandayım.
Tamam.
O ne ya?
Ne oluyor? O ne lan?
Tamam vurdum.
Geldim geldim geldim.
Tamam onu da aldım.
Oy!
Onu da aldım. Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Evet.
Kaldırıyorum kaldırıyorum kaldırıyorum. Lego bak sen de olsa bak canıma bakar mısın? Sen de olsan bak sen de bizimle birlikte oyna dediğimizde oynasan, ayrı oynamasan şuradan güzel bir video çıkacak. Kaç kişi atladı kanka buraya ve buraya ayda yılda bir bu kadar kalabalık görüyoruz.
Kanka.
Kanka tablet dondu, yemin ediyorum dondu.
Belki çıkar diye video devam ediyorum şu anda.
Abi çok güzel kill var ya.
Belki video çıkar diye devam ediyorum şu an. Bekle. Ya da bunu bir yerde kullanırız işte. Kit var mı? Kit var mı?
Yok kanka bende de hiç.
Gördüm.
Şurada
Bir bayıldım.
Verdim,
Bir baydım.
adam var bak.
verdim kit, verdim kit, verdim kit.
Location.
Tamam alıyorum.
Watch out!
Verdim kit. Burada
Geldim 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 geldim.
Bence oyna kanka, oyna oyna.
Basıyorum. Oynuyorum oynuyorum.
Kiti bas oyna.
Tamam kiti basıp üstüne oynuyoruz abi. Tamam. A V M'm var. yirmi beş mermim var. A K mermim var mı?
arka var.
Gidiyorsun drop'u şey
Tamam bir şey olmaz. Dur bekle.
Oğlum bir dur ya, ses kasıyor.
yapıyorsun.
Dur.
Tamam. Bu arada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yok kanka bağırmak zorunda değil.
Like atıp kanalımıza abone olun.
Oyna kanka, arkandayım.
Abi ben en azından uzak oynasam bile infolu oynuyorum yani.
Tamam tamam. Tamam sakin tamam.
Ben senin gibi yani ölmüyorum abi.
Kanka tamam, deva tartışmayı daha fazla devam ettirmeyin abi. Tamam, şuraya bir dalalım. Kulaklığımın da şarjı bitiyor.
Kanka sollu oynarız oraya, sollu oynarız.
Kanka bizimkilerin bak bizimkilerin bir huyu var abi, bağırmadan bir şey anlatamıyorlar.
Kulaklığımın da şarjı bitiyor. Lego, Lego bekle, bekle. Oyun oynuyoruz şurada. Bir ses kasmaya çalışıyoruz. Hem ölmüşsün hem bir dakika kanka ya. Bir dur.
Şurada kanka adam, şurada adam.
Onu vurdum.
Öldü o adam, aldı onu.
Ben vurdum.
Tamam.
Arkasında çok iyi.
O düştü.
Tamam. Bu burayla fight diyordu.
Devam.
Tamam bir dakika. Killerimi çektim.
Çok iyi.
Şurada orada adam var, onu vur.
Kanka bir şey diyeyim mi sana bak. dokuz killim var. Bak dokuz leşim var. İlk defa şurayı şu kadar kalabalık görüyorum. Ve Lego ölüyor abi. Yine video iptal.
Şura, şura.
Bak yine video iptal ya.
Abi bilerek mi öldüm Doch?
Ya oğlum. Bekle. Yani botmuş.
Abi tamam da bak sırf video çekeceğiz diye abi bağırmak çağırmak zorunda değilsin ki abi. Burada sana destek çıkıyoruz tamam, bağırma.
Kanka oyun oynuyoruz. Kanka o, tamam tamam bak oyun tamam farkındayım oyun. Ama kanka oyunda insan geriliyor. Bak şu videoyu çekmek için kaç saatten beri uğraşıyoruz. Gidip salak saçma rushlıyorsun.
Tamam.
Zaten bok bok gibi oynuyorsun oğlum ya.
Tamam.
Bak kanka tablette değilim.
Sana Doch.
Bak tablette değilim. Emülatördeyim. Bak emülatörde bile sana tokat atarım. Bak şu an kendi kulvarımda bile oyun oynamıyorum şu anda.
Doch tamam bak destek çıkıyoruz tamam da ama hani bağırman çağırman tokat atmalar falan filan kanka hani gerek yok ki.
Abi bağırma çağırma değil. Bak çok basit bir şey. Yani bunu kime söylesen yapar. üç yaşındaki çocuk yapar. Ayrı oynama.
Marked a location.
Bak şu an destek
Yani şu dört numaranın
Marked a location.
çıkıyoruz tamam mı?
peşine takıl git ya, şu şöyle dümdüz git.
Şu an destek çıkıyorum. Destek çıkmayabilirim şu an. Çekip gidebilirim ama ben yine de için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Doha gelmiş burada bağırıyor bana.
Kulaklığımın şarjı bitti. Bir saniye chat, bir dakika.
Ben keyfimden mi ölüyorum?
Oğlum sana ilk desteği Doch.
Kulaklığımın
Çıktı mı kanka?
Evet abi seni izledi o kadar yayınında.
Tamam. Ben mi dedim?
Kanka
Kulaklığımın
Tamam.
senin o bak bir dakika bir dakika beni dinle. Senin o Doğu iz Doğu beni izledi videon
Alo,
Tamam.
bir milyon izlendi ya.
alo.
bir milyon.
Tamam.
Alo, kulak kulaklığımın şarjı bitti.
Tamam. Ee,
Geldim abi, bir dakika. Ne ne konuştunuz? Ne söylediniz?
bana diyor ki bir dakika bana
Abi Doha destek
İşte sana destek çıkıyor.
bana diyor ki Doch
çıkıyorum diyor.
Sana destek çıkıyoruz diyor.
sana destek.
Niye bağırıyorsun çağırıyorsun çağırıyorsun?
Tamam. Ben Doha zaten teşekkürümü ettim ama ben mi dedim Doha git beni izle diye? Ben demedim ki abi, takipçileri dedi git izle diye.
Kanka bana chat bana chat tutturdu. İzledim, oyunculuğunu sevdim. Dedim hep birlikte rank kasarız, eğlenceli olur dedim. Ulan ne bileyim bok gibi oynadığını, Platin Ligi'nde adam vurduğunu.
Tamam abi al çık, ben çıkayım o zaman tamam mı?
E, tamam çık oğlum ya, yürü git.
Başkasını da bulursun kanka.
Tamam yürü git. Yürü git. Kanka çıktı. <laughs> Çıktı bu arada.
Oğlum çıktı lan.
<laughs> Kanka bir dakika dur.
Harbi çıktı lan.
Oğlum bir dakika. Oyundan oyundan çıkmadan yakalayabilir miyiz onu? Quit at. Oğlum A V M'm var işte, quit atmak istemiyorum ya.
Yakalarız bence.
Gel abi gel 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 gel.
Çıktım çıktım.
<laughs> Gel gel gel. Dur. Gel buraya gel buraya. Gel buraya gel gel.
Hayda. Oğlum bizi silmesin.
Yok beni silmemiş, gel gel.
Lan beni silmiş.
Nasıl seni silmiş lan?
Açık mı şu an?
Ben de açık. Beni silmemiş.
Beni silmiş Lego.
Oğlum beni de sildi. Yok bende de yok.
<laughs>
Hayda.
Oğlum gelmiyor. Bir daha da çağırmayın, pilotlu <laughs> Gio yazıyor. Özelden önemli, gel. Son bir şey diyeceğim. <laughs> Kanka bir dakika, gönlünü almamız lazım bu çocuğun. <laughs> Bir dakika. Destek çıkıyoruz yaptığınız, yaptığınıza bakın koyayım diyor. Destek çıkıyoruz, yaptığınıza bakın amına koyayım diyor. Tamam bir dakika dur. Lan gel, son iki kelam edeceğim sana. Gelmiyor oğlum, gelsene. Tamam. Aa gelmiyor.
At at istek at.
Oğlum. <laughs> Gel buraya. Ha?
Ha geldi.
Aha geldi.
Lego. Duyuyor mu beni? Lego konuş konuş. Ne oldu, mikrofonu kapatıp ağlıyor mu?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Ben one man squad çekeceğim kanka.
Gitti.
Ben bitince sonra yazar gelirim yine. Sıkıntı yok. Siz devam edebilirsiniz.
Gel birlikte çekelim. Ne de olsa be, ne de olsa benim videom yok.
Yok abi siz bağırıp çağırıyorsunuz tamam mı?
Tamam, daha fazla videom yok kanka benim elimde.
Bak destek
Sana çekelim.
tam destek çıkın. Destek çıkın diyorsunuz kanka. Tamam mı? Destek çıkıyoruz. Yanlış yapıyoruz bazen. Bana bağırıyorsunuz kanka. Gerek yok ki.
Kanka biz sana diyoruz ki hayır
Abi bir olur,
Ben
bak bak.
iki olur, beş on kere olmaz ki.
Bak kaç defadır bu videoyu çekmeye çalışıyoruz.
kanka rank falan da kasmayacağım.
Bak kaç defadır bu videoyu çekmeye çalışıyoruz Lego.
Yok kanka. Kanka gelmiyorum.
Hayır bana bir hayır bana hayır tamam.
Ben rank falan da kanka birini
Hayır hayır bir dakika. Bana bir söyle, kaç defadır çekmeye çalışıyoruz bunu? Kaç maç girdik?
bilmiyorum ki oğlum. dört dört beş oldu mu bilmiyorum.
Abi üç saat oldu ya. Ne dört beş?
Tamam da benim benim
üç, iki
Öyle.
gözümden oğlum.
buçuk saat oldu.
Tamam.
Abi yayın açtık. Yayında çıkmadı video. Yayın kapattık. Halen çekmeye çalışıyoruz. Basit bir şekilde bir C'den çıkabilecek pozisyondayken sen infosuz oynayıp kanka
Tamam da burada burada bir tek ben mi varım ya? Allah için kanka.
Kanka
Kanka tamam
Burada bir
bir tek
da
bir de ölen
sen
tek ben mi oynuyorum?
sensin.
ölüyorsan bir tek sen varsın.
kanka bak Tolga'yla bak Tolga'yla bak Tolga'yla Gio zaten benim peşimde.
Evet bir tek sen ölüyorsun.
Bak Tolga'yla zaten Gio benim peşimde. Düşmanların önüne bir önceki maçta.
Abi ben oynayamıyorum abi. Ben takımla oynayamıyorum. Abi ben takımla oynayamıyorum abi.
Tamam.
Alma.
Tamam.
Oynayamıyorum demek ki.
Tamam. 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 Takımdan gitmek mi istiyor?
Kanka gitmek istiyorsun değil. Siz burada bağırıp çağıracağınıza bok gibi oynuyor diyorsun. Dost tamam kanka.
E, kanka öyle oynuyorsun.
Destek çıktın izledin. Tamam bak destek çıktın izledin ama ben sana demedim gel izle diye. Takımdan atmak istiyorsan da at kanka. Başkasını iyi oynayan birini bulursunuz. Bok gibi oynuyorum sonuçta değil mi?
Kanka senden daha iyi oynayan zaten bir sürü insan bulurum. Ama sana tekrardan söylüyorum.
Var kanka biliyorum.
Biz bu videoyu kaç kaç defa girdik? Kaç maç attık biz bu videoyu çekebilmek için?
Çektik işte bayağıdır. Bir, bir saattir falan uğraşıyoruz işte bilmiyorum.
Yani kaç maç girdik?
Ne bir saat ya.
Kaç maç girdik?
En az dört beş maç girdik ya.
Hayır söyle bana, kaç maçtır giriyoruz?
Ben burada şey, şey yapıyorum.
Kaç maç attık biz bu videoyu çekebilmek için? Bir, bir squad.
Bilmiyor mu?
Bilmiyorum. Sen bir söyle.
beş maç girdik mi?
Tamam, biz de seni beş maçtan beri s**iyoruz kanka.
Ya abi Allah için dediği şeye bak abi s**tir git ya.
<laughs> Zaten aa yanlış anladı. Hayır yani şaka babında, bir dakika. <laughs> Gel buraya. Lan gel gel. Lan yanlış anladı yine, bir dakika lan gel gel gel. Evet onlar da.
Öyle de söylenir mi ya?
Kanka şey hani şaka yapıyoruz anlamında söyledim ya. Anasını satayım, yine yanlış anladı, dur. Bir git yazdı. Dur chat görmüyor, bir saniye. Bir git yazdı.
Biz
Lan gel.
yemin oğlum lan Lego beni sildi.
Son.
Oğlum oyun
Aa oyundan çıktı.
O bir dakika, Lego'yu aramam lazım.
Oyundan çıktı.
Oğlum son dediğim lafta şaka olduğunu söylemeye çalıştım, yine yanlış anladı, dur. Hayır oyuna mı geldi? Tamam ben de arayacaktım. Geliyor, bekle dur. Sakın bir şey söyleme, dur.
Bak bir hayır tek bir şey söyleyeceğim sana kanka.
Dur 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 dur. Dur hayır hayır.
Bak biz burada bak ikimiz yaşıtız tamam mı? Bak ikimiz yaşıtız, sen burada gelip bana diyorsun. Ayıp değil mi? Ben sana şimdi gelip anana bacına sövsem oluyor mu?
Oğlum sen sen oğlum sen beni yukarıda yazıyor işte. Bana attı mesajı yazıyor.
Tamam da sen bana seni beş maçtır sikiyoruz diyorsun kanka. Bu nasıl bir laf?
Kanka tamam, hayır hayır geri zekalı,
Ben gelip sana gelip sikerim
E, b- Ben senin büyüğünüm, ben mi diyeyim?
hayır salak, dur bekle. Ya, ka- <laughs> sen geri zekalı ya, hayır salak, yanlış anladın.
bak geri zekalı diyor ya.
Biz beş maçta seni seninle ta- geçiyoruz, yok öyle bir şey koyayım. Sana kışkırtma yapıyoruz, haberin yok.
Kanka küfür ediyorsun tamam mı? beş maçtır seni sikiyoruz, sonra burada bana diyorsun ki S G.
E kanka seni nasıl seni nasıl kanka seni nasıl kışkırtabilirim arasını satayım. Lego e, kötü oynuyor falan mı yapacağım?
Ben ben seni beş maçtır desem senin tepkin ne olurdu o?
Gülerim.
Oh bana bana de kanka, bana de.
<laughs>
Oh.
Biliyor seni beş maçtır tamam mı?
Kanka.
Olur olur.
<laughs>
Altı olsun, on olsun, olur.
Sorun, bir sorun yok.
Lego. Hayır bak.
On olsun.
Hayır bak. Sonunda şakayı bitirmek istedim. Bak sonunda şakayı bitirmek istedim. Dedim beş maçta deyince seni sen şey anladın böyle. Ulan küfür anladın da. Hani şaka yapıyoruz sana. Hani seni kışkırtmaya çalışıyorum.
Küfür zaten oğlum.
Tamam kanka seni nasıl kışkırtabilirim başka nasıl satayım? Sana şey mi diyeceğim?
beş beş maçtır beş maçtır geçiyor desene.
Cookie, Lego. Lego çok kötü oynuyordu falan mı yapacağım kanka sana? Yani bok gibi oynuyorsun, salak gibi oynuyorsun, Platin liginde bot vuruyorsun falan filan diyeceğim yani.
Tamam kanka.
Oğlum başıma harbiden ağrı girdi, bir dakika kulak.
Tamam da hadi her şey geç.
Kanka ben de dedim herhalde benimle iletişime geçmek için silmiyor beni. Ben de beni sildin zannettim. Baktım şeye düştün, A F K'ya düştün. Arayacaktım telefonda. Yani maksat, maksat sana şaka yaptık kanka.
Ya yap.
Yani kışkırtma yaptık. Ya böyle bir şey yapmadık yani.
Kanka bu kışkırtma değil kanka ya. Yemin ederim bu kışkırtma değil ya.
Kanka ciddi ciddi söylemedik. Bak tamam, ciddi ciddi söylemedik. Vallahi özür dilerim. <laughs> Vallahi özür dilerim.
Evet abi.
Bildiğiniz bak hayır bak bu kışkırtma değil. Beni harbiden beş maç
<laughs>
bu kışkırtma değil ki bu.
Ya kanka.
Kanka,
Vallahi.
Oğlum sana diyor, sana diyor platinde bot vur diyor.
kanka bir şey söyleyeyim mi?
Biz- Ben de aynı ligdeyim.
Kanka. Kanka bak ben de aynı ligdeyim. <laughs> Tamam mı? Solo squad'larda ben de aynı ligdeyim ama kanka seni harbiden beş maç iyi ya. Vallahi bak. <laughs> Hakkını helal et, yemin ediyorum var, altımıza sıçtık burada bak.
Lan do- dua et benden çok uzaksın. Dost sana yemin billah kapına geleceğim.
Bak burada altı. Yanıma gelsen, silah çeksem ne yapabilirsin ki?
Oğlum benim kapı çalıyor.
Tamam, izleyiciler senin gönlünü alsın diye ne yapalım biliyor musun? Lego, Legolas'ın kanalını açıklama kısmına koyalım. Bu arada videodaydık, onu da söyleyeyim. Legolas'ın kanalını açıklama kısmına, Pilot'un kanalını açıklama kısmına ve Tengri'nin kanalında açıklama kısmına ayrıyetten Alihan unutma, yorumlara sabitle, yorumlarda başa sabitle. Gidin bir abone olun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Alihan. Doğun koy Alihan.
<laughs> Lan.